Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar on altı ve yirmi iki Ağustos haftasındayız. Sevgili Oğlaklar, bu hafta sizin için yine para diyoruz. Çünkü hafta sonuna doğru, özellikle Perşembe gününden itibaren e, Pazar günü yaşayacağımız dolunay fazına doğru ilerleyecek gökyüzü ve sizin ikinci ev konularınızı oldukça aktif hale getirecek. Orada e, gelir gider dengenizle birlikte e, finansal konuları değerlendireceğiniz, belki kredi, borç, ödeme, yeni bir yatırım yapmak, yeni bir iş girişimi. Burada elinize geçebilecek bazı miktarlar olabilir aslında. E, sürpriz paralar da kazanabilirsiniz. Beklemediğiniz şans oyunlarından, spekülatif piyasalarla ilgileniyor olabilirsiniz. Böyle alım satım e, şeylerden, yani küçük paralar, işte ev, araba, e, gayrimenkul gibi ya da işte yabancı para piyasaları, bitcoinler, bunlarla ilgili e, bir oğlaksanız gerçekten sürpriz paralar, e, ani böyle girişler gelebilir ve aslına bakarsanız hani çıkışlar da olabilir. Eğer bunlarla ilgileniyorsanız daha yakından takip edin, daha sıkı takip edin. Hatta daha dikkatli ve temkinli olmanızı, e, önem, dikkatli ve temkinli olmanızı önemli rica ediyorum. Venüs terazi burcunda ve hafta boyunca da kariyer evinizden geçiyor. Elbette ki Venüs'ün terazi yerleşimi özellikle e, hem statü hem kariyer hayatınızın tümünü ilgilendiren konularda aynı zamanda para evinize de açısı var. E, aşk hayatınız, çocuklarla ilgili alan, oraya da açısı var. Dolayısıyla size fayda sağlayacak alanda ve on Eylül'e kadar da burada e, oldukça güçlü etkileri olacaktır. Mars ve Merkür dokuzuncu evinizde, e, burada aktif. Üstelik Perşembe günü burada Başak Burcu'nda kavuşacaklar. beşinci eve açısı var. Yani Uranüs'ün aktif olduğu yine Merkür'e ve Mars'a açı yaptığı bir hafta. Ani seyahatler, ani sürpriz böyle e, yurt dışı gezileri veya belki gelecek misafirleriniz. Ummadığınız bir anda bir eğitim alma kararı çıkabilir. Daha dikkatli, daha tertipli, biraz daha konsantre olduğunuz bir alan burası. Çünkü Merkür ve Mars Başak Burcu'nda ve Oğlak Burçlarına destek veren, güç veren pozisyon toprak grubunda olduğu için daha temkinli, daha odaklı, daha kanalize olmuş şekilde ilerleyeceksiniz. Burada eğer yeni bir başlangıç hayatınıza girerse. Tabii bunun örneklerini çoğaltabiliriz aslında. Çünkü işle ilgili de gelişmeler olabilir. Yani bir iş seyahati olabilir, iş gezisi, farklı bir şehire böyle atan, atama gibi bir durum olabilir. Yani farklı durumlar, böyle farklı değişik koşullar oluşabilir yaşamınızda.
Ve bu hafta pazartesi günü Ay Yay burcunda başlayacağız. Haftaya pazartesi ve salı günü on ikinci evinizde e, seyahat edecek. E, çarşamba günü sizin burcunuza geçecek, Oğlak burcuna, Cuma gününe kadar. Demek ki e, çarşamba ve cuma arası daha profesyonel, hayatınızı daha önem taşıyan e, durumlara, konulara ilgi duyabilir. Oralarda daha çok yoğunlaşabilirsiniz. Kararsız kalınmış bazı e, durumlar varsa onları e, karara bağlayacak e, enerjiler aktif olacak çünkü burada. Dediğim gibi beşinci evinize de açı yapacak. Aynı zamanda e, Perşembeden itibaren Mars'ın burada e, Merkür'le kavuşumu e, sizin dokuzuncu evinizde. İnsan hayatındaki değişimleri ruhani alanda başlatan bir enerjisi de olabilir. E, çünkü din ve inançlarla, hayata bakışla da alakalı bir alan olduğu için orası oldukça aktif ve Cuma günden itibaren artık Ay Kova burcuna geçecek. O dolunay fazına doğru ilerliyor ve pazar günü de burada bir dolunay gerçekleşecek. İşte Güneş Jüpiter karşıtlığı. Mesela şuna da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada bir dolunay olacak ve Güneş'in Jüpiter'le karşıtlığı hani abartılara söz, abartılara yer verebilir burada. E, fazla harcama, gereksiz bir tüketim, e, ödeyemeyeceği mesela masraflar yapma, kredi kartlarının limitlerini aşma gibi e, durumlara lütfen dikkat edin. Eğer bir harcama, bir tüketim yapacaksınız, bir kredi çekeceksiniz, böyle parayla, işte bankalarla, e, böyle kurumsal yerlerle bir işiniz varsa lütfen e, ihtiyacınızdan fazlasını e, tüketmemeye, almamaya çalışın. Çünkü daha sonrasında burada sanki e, ödeme güçlüğü çıkabilecek gibi duruyor sevgili oğlaklar. Oraya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Para sizin için gelecek ama aynı zamanda böyle ani çıkışları da olabilir. Çünkü Uranüs'ten etki alan e, bir alanda diyorum. Evet sevgili oğlaklar, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kendinize iyi bakın.